Düzce'de bulunan bir sitede yönetici olarak görev yapan bir hak sahibinin genel kuralları hiçe sayarak şahsi menfaati doğrultusunda hareket ettiği iddia edildi. Şikayetin adresi merkeze bağlı Yahyalar Mahallesi'nde bulunan Kuşçuoğlu sitesi. Üç bloktan oluşan ve her bloğun ayrı bir yönetimi olan Kuşçuoğlu sitesinde birinci blok yöneticisinin ortak kullanım alanlarını tapulu malı gibi telle çevirdiğini öne süren bir site sakini, önce WhatsApp ihbar hattına gönderdiği videoyla yaşanan haksız işgale ses yükseltti. Söz konusu yöneticinin ilk vukuatının bu olmadığını öne süren kat maliki, uzun süredir üç bloğunda kullanması gereken ortak alanların birinci blok yöneticisi tarafından adeta özel alana çevrildiği iddiasında bulundu. Tepkili site sakini yaptığı ihbarda şu ifadeleri kullandı. Birinci bloğun yöneticisi sitenin ortak kullanım alanı olan bölgeyi kendi inisiyatifiyle telle çevirerek işgal etmiştir. Konuyla alakalı diğer kat malikleri olarak hukuki süreç başlatacağız. Sizlerin de haber noktasında bu haksız işgale desteğinizi rica ediyoruz. Ayrıca daha önce de sitenin üç bloğuna ait olan hizmetli dairesini sadece kendi bloğunun kullanım amacıyla işgal etmiştir.